Bu anormal bir hissiyat değil. Mesela geçen gün Ataşehir'in meydanında bizimkilerle buluşacağım. Arabanın içinde oturuyorum. Bir tane kadınla erkek tam arabamın kaputunun önündeki sette yaslanmış durumdalar. Kadın gitmek istiyor. Erkek belinden tutmuş ve böyle kulağına hani arada bir sesini yükselterek bir şeyler söylüyor ve kadını orada darlıyor. Kadın gitmeye çalışıyor ama erkek tutuyor. Şimdi bundan normal bir durum yok. Yani iki insan, çift olan bireyler tartışma yaşıyor olabilir.
Şu an tartışma seviyesinde değil mi?
Yani kadın gitmek istediğini görmek istemiyorum diyordur. Ama erkek işte korkuyordur gitmesinden. Belki ayrılmaktan korkuyordur vesaire. Normalde benim arabadan inip gitmem gerekiyordu. Ben arabadan inmedim. Ben böyle iki camımı açtım. Oturdum. Kesinlikle onlara bakmıyorum. Çünkü kadınla ben göz temasındayım. Ve kadının direnmemesi, orada bekliyor olması bana bir mesaj olabilirdi. O yüzden bekledim. Ya çünkü kadın beni görüyor. Normalde burada tartışmayalım. Gel insanlar var der gider mesela bir yere. Kadın inatla orada duruyor. Erkeğin arkası dönük. Erkek de rahatsız olmasın diye ben de olaya dahil değilim. Yani elimde telefon, oturup böyle güya telefonla uğraşıyorum. Ama kulağım orada. Bekledim, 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 bekledim. Böyle sürekli böyle bir itiştiler, tartıştılar falan. Arada bir çekti adam sert bir şekilde bilmem ne. Bekliyorum. Bir yerde bir kuduracak adam. Çünkü durum o. Hani bir yerde çıldırabilir. Ondan sonra iş bittikten sonra yani bunlar böyle oradan ayrıldığı noktada ben arabadan indim. Kapıyı kilitledim. Onlar önden yürüdü. Ben böyle çaprazdan arabaların yanından, ben yoldayım onlar kaldırımda. Takip ettim, ettim, ettim. En sonunda kadının evi zaten 3 apartman yanmış. Kadın gitti, herif de ayrıldı gitti. Yani huzurlu hissettim kendimi, anlatabildim mi? Ne olur ne olmaz. Çünkü o kadının bana 3-5 defa bakışı hani bir bok olursa destek atlan bakışı gibiydi yani. Öyle hissettim cidden. Bu tip şeyleri böyle hafife almamanız lazım. Bir de ne olursa olsun, evet orada şunu düşünüyor olabilirsiniz. Bir olay çıksa adamın cebinde silah vardır, bir şey vardır. Çeker, ayırırken vurulur, ölür gidersin vesaire. Bunun hesabı yapılamaz abi. Ya insanlara yaklaşma şekli vardır. Anladın? Ben mesela orada kadına bir şiddet uygulasa gidip adamın ağzına hemen vurmam. Örnek veriyorum.
Önce bir sakinleştir.
Çünkü bilemem adamın üzeri dolu mu, bir şey mi var falan. Kendimi de garanti altına almalıyım. Orada önemli olan o kadının geri dönüşü olmayan bir zararı almaması benim için. Ayırmak. Yani kendini yalnız hissetmemesi gibi gibi. Kimi insan böyle gereksiz kahramanlıklar yapmaya çalışıp da bok yoluna gidiyor. Hatırlarsınız bir tane komando vardı. Eski komando. Bir kavgayı ayırırken sokak çocuğu tarafından öldürüldü. Bayağı bayağı öldürdü. Kavgayı ayırmaya çalışırken bıçaklanarak öldü. Adam komando yani. Eğitimli herif böyle. Dövüşmeyi de biliyor. Alır o çocuğu ikiye böler yani siz. Bok yoluna gitti. Ne oldu adamın arkasından ne dediler? Aga ne karışıyorsun işte ya. Bırak ne bok yiyorlarsa yesinler.
İki ucu boklu değnek baktığında ama gereksiz kahramanlığın da lüzumu yok. Engel olabilirsin. Bir yerde izliyorsun herif bıçaklamaya çalışan adamı yukarıdaki komşu kova attı anasını satayım. Kovayla dojladı herif. Yani bilmiyorum. Bana sorarsan orada yaralanmaktan çok onu izleyici kalıp sonradan gece yatağıma yattığım zaman sen ne biçim adamsın lan, ne biçim erkeksin sen. Yarın öbür gün bacı kartı kullanacağım gene, benim en yani hakikaten inandığım şey. Yarın öbür gün benim annem, benim kız kardeşim, benim sevgilim ya da benim çevremde herhangi bir arkadaşım, kadın veya erkek fark etmez. Böyle bir durumda kaldığı zaman ve başına bir şey gelse etrafta izleyici kalan insanlara karşı ne hissederim? Ne tarz konuşmalar yaparım? Onu düşünmek. Empati yani bunun da karşılığı benim için. Bu konuya nereden geldim bilmiyorum. Yani burada da aynı durum söz konusu. Onu anlatmaya çalışıyorum. John Wayne sendromu deniyor buna. Polis çağrılabilir. Ya polis
Ama belki çok acil bir durum.
ya değişiyor oğlum durumdan duruma.
Polisin gelmesi 15 dakika belki.
Aynen. Ya belki de ben o arabanın içinde mesela o iki çifti izlerken çaktırmadan polisi arayıp deseydim ki ya burada olası bir kavga var, bir şey olabilir. Abicim yakınlardaysanız bir uğrayın şöyle bir gösterin kendinizi demek de belki çok güzel bir çözüm olabilir.
Ve dediğim gibi böyle durumlarda polise ilk planda güvenmek bilmiyorum. Bana riskli geliyor artık. Çünkü ben tüm polisleri zan altında bırakamam da.
Yo ya benim sadece şöyle tecrübelerim oldu.
Arada çok şey tipler var yani.
Pozitif yorum da yapacağım, negatif yorum da yapacağım. Bir gün Moda'dayken tiyatro arkadaşlarımla birlikte Duru Tiyatro'dan çıktık, Moda'da oturuyorduk. Bir tane siyahi kız, Türk ama. Bisiklete biniyor. Bisiklette geziyor falan çaprazımızda. Üç tane de böyle tipi kayık. Yani hani belli sokak çocuğu, serseri yani. Hatta o olay olmadan yarım saat önce de böyle sakin sakin oturan ikili üçlü grupların yanına gidip sigara istiyorlar, bir şeyler istiyorlar ama böyle yavşak yavşak hareketleri var. Bizim de oturduğumuz noktanın biraz ilerisinde o siyahi dediğim kız bisiklette duruyor. Bir arkadaşıyla muhabbet ediyor. O çocuklar bunlara musallat oldular. Ve çocuk şunları söylemeye başladı. Sen nasıl bu renktesin? İşte senin baban nereli? Bilmem ne. Kızı rahatsız ediyor sürekli. Bir yaptı, iki yaptı. Kız gitmeye çalışıyor, bağırıyorlar, çağırıyorlar falan. Bana böyle ufak ufak geldiler. Şimdi biz altı kişiyiz. Yarımız kız, iki tane de erkek var ama bizim o yanımızdaki erkekler de bu tip olayları seven insanlar değil yani. Kavga edeyim, işte müdahale edeyim falan. Alakası olmayan tipler işte. Tiyatro yapan, ne bileyim kavga gürültüden uzak insanlar. Şimdi ben bu tip durumlarda şeyde kalıyorum.
Az önce verdiğim, bugün verdiğim örnek vardı ya. Kız arkadaşı otururken terslediği için bir sokak çocuğun arkadan gelip bıçaklanan, dedim size bulaşmayın. Şimdi işte ne kadar bulaşmayın da desem bir noktada insanlığın, eğer öyle bir insansan, vicdanlı bir insansan, sağduyun kuvvetliyse müdahale etmek istiyorsun ve sonucuna katlanıyorsun. Ne olursa olsun diyorsun. Ama bana en çok koyan şey orada yürüyen güvenliklerdi. Güvenlikler yürüyordu. Biz ne yaptık? Benim hatta rol arkadaşım, birlikte fotoğrafım var. Damla. Damla gidip güvenliklere söyledi. Güvenliğe dedi ki bakın böyle böyle bir durum var. Karşılığı şu oldu. Ulan bu çocuklar hep burada zaten kovuyoruz, bacıdan giriyorlar, giderler birazdan oldu. Şimdi sen orada maaş alan adamsın ve bu normal açık alan yani park.
Çözüm. İşin.
Devletin adamısın yani orada. Normal bir sitenin güvenliği değilsin. Müdahale etmediği için bana böyle bir oldu, iki oldu, üç oldu. En sonunda kalktım, müdahale ettim. Detayına girmiyorum. Tabii çocuklar kudurdu. Yani tepince ben kudurdular ve ben teptikten sonra insanlar çevrede o yarım saattir, bir saattir olayın farkında olup hareket etmeyen insanlar da ayaklandı. Her zaman olduğu gibi. Geldiler, ettiler bilmem ne. Çocuklar bana tabii o olaydan sonra şeyler savuruyorlar işte. Tehditler, mehditler. Bekleyin burada geliyoruz falan bilmem ne. Gittiler. Şimdi o noktadan sonra benim kuru delikanlılık yapmama lüzum yok. Tamam bak o andan itibaren korkabilirsin. Ben de ne yaptım? Yanımızda çok kız var diye. Dedim ki arkadaşlar bu çocuklar ben az çok yani bu sokak çocuklarını da bu kafadaki tipleri biliyorsam bunlar geri gelirler. Dedim ki bir önce gitmemiz lazım. Kaçmamız lazım yani. Çünkü gelecekler ve 3 kişi gelmeyecekler bu sefer. 10 kişi gelecekler.
Ve elleri de dolu olacak.
Elleri de dolu olacak. Belki doluydu da bu arada bilmiyorum.
Evet, muhtemelen.
Ama tabii yaşları biraz küçüktü. Boyları moyları da küçük böyle. Zapt edebildim yani. Zaten üçüncüleri çok korktu. Al dedim götür bunları. Biz Moda'nın arkasından çıktık. Ana o işte Duru Tiyatro'nun olduğu caddeye çıktık. Çocukları karşımızda gördüm.
Aynen.
Ve de hakikaten 8-9 kişiler. Karşıdan geliyorlar. Dedim ki kaçın. Yani bir an önce bir yere girmemiz lazım. Yapabileceğim hiçbir şey yok abi.
Evet bu arada.
Yani yapabileceğim hiçbir şey yok. İstediğim kadar güçlü olayım, cesur olayım değil. Bundan sonrası cahillik. Çünkü ortadaki dava çözüldü. Ben yapmam gerekeni yaptım. Bundan sonrası bana zarar, yanımdakilere zarar. Çünkü onları da ben sürüklüyorum orada. O insanlar normalde kalkıp müdahale etmeyecekti. Ben ettim. Neyse. Biz bir tane o modada işte o şeyde Duru Tiyatro'nun caddesinde bir sürü küçük küçük kafeteryalar var. Oradan birine girdik. Kadına da açık açık söyledim. Dedim ki ablacığım, sahibi böyle tatlı da bir kızcağızdı. Dedim ki böyle böyle bir durum oldu. Hani sizin buraya da bela sokmak istemiyoruz. Biz biraz dedim sote yerde bekleyeceğiz. Köşede bekleyeceğiz. Çünkü yanındaki kızlar damlar falan korkuyor. Bayağı eli titriyordu kızın yani. Çünkü aranıyorlar böyle hani. Bulsa musallat olacak.
O tip belli tipler zaten.
E hadi birini devirdim, ikincisi devirdim, üçünü de yatıracaklar beni yani. Ne olabilir ki? Polisi arayalım dediler. Dedim, tabii ki de polisi arayalım. En mantıklı yok. Polisi aradık.
Gelmedi abi polis. Yalan yok. Yani geldiği durumlar da oldu benim hayatım içerisinde. Hemen orada devriye atarken yakında olan. Polisi aradık, dediler ki o bölgede devriye atan birimlere haber veriyoruz. Bekleyin, konumunuzu şey yapın, söyle adını.
Koruyun.
Değiştirmeyin, koruyun. Kafede de bir iki tane böyle yaşı büyük oturan çiftler vardı evli. Onlar da olaya dahil oldular ve dediler ki hani sakın bulaşmayın. Biz şimdi kapıda kalabalık falan yaparız. Cirit atıyor çocuklar. Yani görse aa buradalar diye bağırsa bende de turuncu o benim yağmurluk var ya, o var üstünde yani
Dalacaklar ortaya.
Yani her yerde belli oluyor.
parlıyorum, onu falan çıkardım hatta. Aynen. Sağ olsunlar oradaki Kadıköy halkı işte hemen böyle bir ayaklandılar ayaklandılar. O kadar tedirginim ki yani başka insanların canı yanacak diye. Köşede biz bekliyoruz. Polis de gelmedi. Sonra işin boktan tarafı işte polis gelmediği için bir şekilde kendimiz bayağı bir ama o kafede bir 40 dakika <laughs> falan durduk yani bu arada. Abartı söylüyorum. Hatta 7 kişilik falan arada. Sonra Duru Tiyatro'ya kadar ulaştık ve ben o gün provamı adam gibi yapamadım. Çünkü biliyorum ki onlar hala dışarıda aranıyorlar. Öyle tiplerdir onlar. Sonra işte taksi çağırdık, kızları bindirdik gitti. Sonra biz erkek erkeğe yürüyerek aşağı benim arabaya kadar yürüdük. Neyse. Ya anlatmaya çalıştığım şeyi anladınız mı? Durumları doğru şekilde kontrol edebilmek sizin elinizde aslında. Ya benim orada yaptığım davranış cahil atılımı değildi. Sonradan kalıp yüzleşseydim cahillik olurdu gibi gibi. İşte bok yoluna gidebilirdim. Kaçırdım kusura bakmayın. Taciz mi kavga mı? Ya kavga.